13 Aralık'ta Suriye'nin Palmira kentinde ortak devriye atan Suriye ve ABD'li askerlere yönelik DAEŞ saldırısında iki Amerika Birleşik Devletleri askeriyle bir ABD vatandaşı hayatını kaybetmişti. ABD'den o saldırıya bir misilleme geldi. ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth, Şahin Gözü operasyonu başlattıklarını duyurdu. ABD Başkanı Donald Trump, DAEŞ'a ağır darbe indirdik diye konuştu.
Transgender for everybody, crime at record levels, the worst trade deals ever made.
Onlara ağır bir darbe indirdik.
Trump misillemeyi bu sözlerle duyurdu. ABD Suriye'de askeri operasyon başlattı. Suriye'nin Palmira kentinde ortak devriye atan Suriye ve ABD'li askerlere yönelik DAEŞ saldırısına ABD'den misilleme geldi.
Believe our 22nd or 23rd bipartisan engagement.
ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth saldırıya yanıt olarak bölgede Şahin Gözü operasyonunu başlattıklarını duyurdu.
We'll continue to engage with Congress on this. We're headed to the House now to do a similar briefing.
Hegseth bunun bir savaş başlangıcı değil, bir intikam ilanı olduğunu ifade etti. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı 70'ten fazla hedefin vurulduğunu belirtti. ABD Başkanı Donald Trump misillemenin ardından Kuzey Carolina'da katıldığı mitingde konuştu. DAEŞ'e ağır darbe indirdik dedi.
I'm also pleased to announce that just 2 hours ago, we hit the ISIS thugs in Syria who were trying to regroup after their decimation by the Trump administration 5 years ago.
2 saat önce, 5 yıl önce Trump yönetimi tarafından büyük ölçüde yok edildikten sonra yeniden toparlanmaya çalışan Suriye'deki DAEŞ militanlarına sert bir darbe indirdiğimizi duyurmaktan da memnuniyet duyuyorum.
We hit them hard. I ordered a massive strike on the terrorists that killed our three great patriots last week.
Onlara ağır bir darbe indirdik. Geçen hafta 3 büyük vatanseverimizi, 2 askerimizi, bir tercümanımızı öldüren teröristlere karşı büyük bir saldırı emri verdim.
Two soldiers, one interpreter, all great people, and they very successful. It was received.
Ve çok başarılı oldu.
We hit every site flawlessly, and we are restoring peace through strength.
Her noktayı kusursuz bir şekilde vurduk.
We're all over the world.
Yerel kaynaklara göre koalisyon güçleri Suriye'nin Rakka, Deyrizor, Tedmur ve Humus illerinde DAEŞ hücrelerine yönelik operasyonlar gerçekleştirdi. ABD'ye ait güçlerin Haseke'de bulunan askeri üslerinden DAEŞ hücrelerini hedef alan füze saldırıları düzenlediği belirtildi. 13 Aralık'ta Suriye'de tek başına hareket eden bir DAEŞ üyesinin düzenlediği pusu sonucu 2 ABD askeri ve 1 ABD vatandaşı hayatını kaybetmiş, 3 askerse yaralanmıştı. Trump olaydan sonra misilleme yapacağına dair söz vermişti.